Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Hepiniz sohbetime hoş geldiniz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bugünkü sohbetimizin konusu Besmele ve Besmele'nin önemi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Besmele'nin anlamı budur kardeşlerim. Bakın ben bu sohbete Besmele ile başladım ve Allah bu sohbette bana hem yardım edecek hem de bu işi hayırla sonlandıracak. Allah'ıma bin bir kere şükür olsun ki. Şükürler olsun. Kardeşlerim, Besmele'nin hayatımızdaki yeri çok önemlidir. Bakın, hayatımızdaki yeri Besmele'nin çok önemlidir. Sonuna kadar dinleyin. Tavsiye ediyorum. Şimdi kardeşlerim, bir işe başlarken veya herhangi bir şey yaparken, iyi bir iş yaptığımızda Besmele ile başlarsak, daha yeni dediğim gibi ne olur kardeşlerim? Allah onu hayırla sonlandırır ve o işte size yardımcı olur Allah Celle Celaluhu. Bakın mesela, bakın kardeşlerim, yemeği yemeye başlarken Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra, yemeği bitirdikten sonra da Elhamdülillah dersek, daha sofradan kalkmadan Allah Celle Celaluhu günahlarımızı affeder. Günahlarımız affolunur. Veya eve girerken Besmele ile girersek arkamızdan şeytan gelecek ya, arkamızdaki şeytan eve giremiyor. Şeytan dışarıda kalıyor. Mesela kardeşlerim, amel defterinde 700 tane besmele bulunan bir kişiyi Allah Celle Celaluhu onu cehennemden çıkartıyor. Ya gördünüz mü? Besmele o kadar çok önemli. Gerçekten ama gerçekten çok önemli. Bir işle başladınız, besmele çekin. Yemeğe başladınız, besmele çekin. Hemen direktmen şey yapmayın, direktmen yemeği yemeyin yani öyle. Önce besmele çekin. Besmele çekin ki hem yemek bereketlensin. Bakın besmele çekiyorsunuz, şeytan sizle beraber yemiyor. Ama eğer siz besmele çekmeden bir iş yaparsanız veya yemek yersek ne olur kardeşlerim? Şeytan da o işe ortak oluyor. Yemek yiyorsak şeytan da bizimle beraber yemek yiyor. Eğer bir iş yapıyorsak şeytan da o işe ortak oluyor. Yani besmele gerçekten çok önemli.
Eğer şeytanın bizim bir işimize ortak olmasını istemiyorsak besmele çekeceğiz ve besmele çekelim ki şeytan oradan uzaklaşsın. Eve girerken besmele çekin ki şeytan da sizinle beraber arkanızdan eve gelmesin. Bakın kardeşlerim, şeytan iki türdür kardeşlerim. Bakın Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Şeytan iki türdür. Bir şeytan vardır. O zayıftır. Zayıf şeytan nasıl şeytandır biliyor musunuz kardeşlerim? Eğer bir insan her işe besmele ile başlarsa, yemek yerken besmele çekerse, su içerken veya herhangi bir şey yiyip içerken besmele çekerse o şeytan zayıflar ve artık o şeytan zayıfladıkça artık onun vesvese verme seviyesi azalır ve artık onunla uğraşamaz hale gelir. Zayıflar artık. Ama bir de şişko bir şeytan vardır. Güçlü bir şeytan vardır. O da hangi şeytandır? Bir kişi eğer besmele çekmeden bir şey yiyip içerse o şeytan da onunla beraber yer ve içer. O da ne olur? Daha da güçlenir ve vesvese seviyesi daha da artar. Bakın Peygamberimiz böyle buyuruyor kardeşlerim. O yüzden bizim de şeytanımızın güçlü olmaması için, şeytanın bize verdiği vesveselerin azalması için ne yapacağız? Besmele çekeceğiz. Bir işe besmele başlıyoruz ya, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani Allah'ım ben senin izninle ve senin adınla bu işe başlıyorum. Bu anlama geliyor. Bunu söylemiş oluyoruz. Ve Allah da Celle Celaluhu ne yapıyor? Bize merhamet ediyor. İşimizde bize yardımcı oluyor. O işte hayırlı çıkıyoruz. Zaten besmele bir işe başlarken, araba çalıştırırken, mesela araba çalıştırırken besmele çek. Bir sınava başlarken besmele çek. Evet kardeşlerim, bir de şeytanın böyle insana çok vesvese verdiği bir an vardı, o da sabah namazıdır. Sabah namazı vaktinde mesela alarmı kurdunuz, alarm çaldı, kalktınız, gözünüzü açtınız. İnsan uykulu oluyor değil mi? İlk kalktığında insan sabah namazına uykulu oluyor değil mi? İşte insan uykulu olur. Ondan sonra şeytan gelir. Vesvese verir, uyu. Uyu der, boş ver. Bırak der. Uyku daha önemlidir. Bırak, uyu. Uyu, boş ver. Boş ver namazı ya. Boş ver, uyu der. Ama eğer o şeytana yenik düşersek ne olur? Uyuyakalırız ve sabah namazını kılamayız. Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan daha hayırlıdır. Ya bakın, şeytan var ya, yani insanlar bu sabah namazı vaktinde de şeytana çok kanabiliyor. Yani Şeytan işte yani diyoruz ya işte besmele çekin ki o şeytan o işe ortak olmasın. Bak yemek yerken bir şey yiyip içerken besmele çekelim ki şeytan da ondan yiyip içemesin, zayıflasın, vesvese seviyesi azalsın ki sabah namazında da hiçbir işte sıkıntı çekmeyelim. Vesvese sayısı azalsın. Şeytan artık zayıf, şeytanımızı zayıf düşürelim artık. Şeytan güçlenmesin ya. Şeytan niye güçleniyor? Güçlenmesin şeytan. Zayıflasın. Şeytan bizim en büyük düşmanımızdır. Bizim en büyük düşmanımız şeytandır. Bunu unutmayalım. O yüzden her işimizde, her şeyde besmele çekelim. Sadakallahul azim. Evet kardeşlerim, sizlere dilim döndüğü kadar besmelenin önemini anlatmaya çalıştım kardeşlerim. Bu size inşallah faydalı olmuştur. Evet kardeşlerim, bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.